Selamun aleyküm arkadaşlar. Aksaray'ın Güzelyurt ilçesinde dere bahçelerdeyim. Sabahleyin bulduğum mantarı unuttum arkadaşlar. Cuma'ya gideceğim diye. Cuma'da da Ali'yi gördüm ama Ali işi olduğu için çabukça gitmiş. Gitmeseydi ben bu mantarları ona toplatacaktım. Ama şu an ben toplayacağım arkadaşlar. Sabahleyin unuttum. Sırf bu 4 tane mantara tekrardan dere bahçelere geldim. Mantar sökümü yapacağım şimdi arkadaşlar. Kurtlandı mı bilmiyorum artık. Sabahleyin sökmedim. Giderken sökerim diye. Aslında söküp ooo. Vallahi arkadaşlar muhteşem. Tertemiz duruyor. Kökünü kırınca gerçi kurt gözükür mü? Gözükmez şimdi. Bakmak lazım. İkincisi de söküldü. Ali bak Ali. Sen cumadan hemen kaçar gidersin değil mi? Bak bu manzarayı kaçırdın ha. İkinci söktüm. Üçüncüyü söküyorum arkadaşlar. Yani geldiğime değdi arkadaşlar. O kadar güzel ki. Şu an üçüncü de söküldü. Hadi dördüncü. Bu bri çok akıllı mantarsın sen, gel bakayım bismillah. Ah, minik. Seni de söktüm. Bak. Bu da arkadaşlar kırmızı mantarlarımızı 4 tane oldu. Şu an Ali gelmediğin için pişman oldum. Ali kim diye sorarsanız Ali Özen arkadaşlar. Ali Gün Senegal'da. Kenya'da. Şimdi poşetleyeceğim. Mantarları poşete koydum arkadaşlar. Artık buradan araya araya gideceğim. Bulursam yine video çekerim arkadaşlar. Sabah duvar uçmuştu buranın. Duvarını tamir ettim biraz. Bir kısmını. Daha yapılacak yerim çok. Yavaş yavaş bahçemizi bahar temizliği, bahar duvarlarının uçmaları, tamirlerini devam ettiriyoruz arkadaşlar. Uçurumdayım şu an. Tam. Geçen video çektiğim dere arkadaşlar. Şırıl şırıl akıyor.
Yerlere de bakıyorum, mantar arıyorum ama asıl burada çok çıkıyordu mantar. Bu sefer de o tarafta çıkmış. Aha, buldum, burada da varmış. Uburi. Al. Bu birazcık küçük ama daha tam kanatları açılmamış arkadaşlar. Bakın. 5 oldu. Şu da 6. ikizi arkadaşlar. Bunlar yeni çıkmış. Kanatları açılmamış. Dur bakalım, biraz daha gezelim. Sakin gezmek gerekiyor. Çimenler onu gizliyor arkadaşlar. Aradım taradım. 6 tane mantar buldum arkadaşlar. Bu bahçede. Artık gidiyorum. Ali'nin dediği zit çayına mı baksam ki? Ali Gün demiştim onu da. Gelin biraz da başka noktalarda gezelim. Küçük küçük şelaleler oluşmuş arkadaşlar. Irmaktan gelen suyumuz şırıl şırıl akıyor. Aleyküm.
Aleykümselam.
Şu an arkadaşlar Ali Gün demişti zit çayına git Fuat diye, gittim ama Kadir'i gördüm.
Fuat abi hoş geldik.
Kadir Özer arkadaşlar.
Uburi mantara bak.
Mantarı bak arkadaşlar. Burada küçücük bir mantar bulduk. Daha önceki bulduğum mantarlarda gösterebilirsin.
Evet, otlarla birlikte
Ot da topluyor.
ot da topluyoruz, mantar da topluyoruz.
Kadir. Ali bak, zit çayına gelseydin sen toplardın bu mantarları.
Mantarlarımız. Mantarlarımız.
Evet.
Mantarlarım var, arkanda basma. Fuat abi.
Ama evet. Dur.
Burada bir tane.
Aha, evet.
Bir tane de burada var.
Evet arkadaşlar, bakın zit çayında şu an Kadir Özer
Doğamızın güzellikleri. Yumurta otumuz ama bayatlamış.
bak ne güzel mantar buluyor arkadaşlar.
Diğer otlarınla bahsedebilirsin.
Acı marullarımız var. Sağlık açısından faydalı. Yemeklerin yanında yemek için kazarız. Acı marulumuz. Yumurta otları da kazdım.
Menü hazır. <laughs>
Menü hazır akşama. Bunlar da var da ama
Dikkatli gezmek gerekiyor.
şöyle gidelim şöyle.
Gidelim. Ne söküyorsun Kadir şimdi şu an?
Karabilek söküyorum. Diğer bir tabiriyle çıtlık. Akşamlık. Taze taze.
Madımanak diyorlar, hangisi o? Şunlar mı?
Madımalak.
Şu mu?
Evet, madımalak bitkimiz de bu. Yağda çok az kavurup yoğurtlayıp yenilebilir.
Lezzet. Evet, çok
Leziz. Doğamızın güzellikleri.
muhteşem arkadaşlar.
Güzel, hem turistik hem tarihi doğa gezisinde tarihin güzelliklerini yaşıyoruz.
Elhamdülillah. Burada da güzel yerler varmış Kadir.
Buralar güzel.
Ben şurayı hiç görmemiştim şurayı.
Tarihe kazandırılacak çok güzel noktalar var şu aralarda.
Evet, Gözkayaların etekleri arkadaşlar.
Çalışma yapmaları gerekiyor.
Şu an bulunduğumuz yer Zitçayı.
Ziftçay yani.
Söylemek istediğim bir şey var mı Kadir? Şu an mantar nasıl keşfedilir? Anlat arkadaşlarımıza.
Mantar şahane. Bulması ayrı bir zevk, gezmesi ayrı bir keyif. Şu anda burada mantar arama şeyimi bitirdim. Başka bir otluğa gidip oradan çaylıklardan bulmaya çalışacağım. İnşallah orada da vardır. Boş dönmeyiz. Boş dönersek de gezmiş olacağız.
Yani Zitçayı'nda sabahleyin erken gelmek gerekiyor değil mi?
Evet, sabah erken, sabah ezanından erken gelmek gerekiyor. Gelmeseniz de nasip işi 2-3 tane, 10 tane olacağına 2-3 tane olur. Belki hiç olmayabilir. En azından bir doğanın güzelliğini, temiz havasını almış olursunuz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.